Aa, Derin, evimize muz geldi anneciğim. Bu muz ne yapıyor bu muz? Çıldırdı muz. Muz git şuradan. Ay, muz ne yapıyorsun? Git kapıdan dışarıya çık. Çık. Aa, şu muza bak Derin ne yapıyor? Git şu muzu al da ye anneciğim çabuk. Koş muzu al da ye. Koş. Koş koş koş. Yakala. Yakala muzu. Yakala Derin. Gitti odaya, gitti odaya. Aşkım yiyemedin ya. Bak odada odada anneciğim, odada ta nerede bak görüyor musun orada? Ya tamam seni yemeyeceğiz yemeyeceğiz. Söz veriyorum. Ne bağırıyorsun? Ya muz neden bağırıyorsun? Delirdin mi muz? Tamam. Ya sus diyorum sus. Seni yiyeyim de sen gör. Biraz sonra Derin'e seni vereceğim. Derin de seni yiyecek. Derin git şunu al da gel. Yakala şunu. Yakala git buradan muz. Seni odaya atarım bak. Ya ağlıyor bağırıyor beni yeme diyor Derin ya. Of of muz artık yeter. İn anneciğim koş yakala onu Derin. Koş yakala orada. Hadi anneciğim gel koş. Hadi gidelim yakalayalım şu muzu. Muzu yakalayalım da yiyelim. Bak. Bak bak kaçıyor benden. Bak kaçıyor mutfağa gidiyor. Derin mutfağa gitti anneciğim. Bağırıyor. Ay ha, kapattın mı? Aa gitti. Of nerede? Yok. Of ya Derin bu muz delirmiş delirmiş. Yakaladım en sonunda, al. Şu muzu ye anneciğim ya. Ye bari. Ye. Bas bas bağırıyor arkadaşlar. Sabahtan beri beni yemesin Derin diye bağırıyor. Ha yakaladık sonunda muzu. Güzelce koy soy annem, soy soy soy. Şimdi kaçar kaçar elinden. Kaçar anneciğim bu, tamam mı? Kaçmadan yakala bunu. Muz kaçtı Derin. Muzun kaçtı anneciğim bak. Yerde yerde yakala. Ah. Aman. Kocaman bir muz oldu, büyüdü. Bu büyüdü Derin, kocaman bir muz oldu anneciğim. Anneciğim. Bak bağırıyor, halen bağırıyor bu şapşal ya. Ya sen bak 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 dolabın orada bak sandalyenin üstüne çıktı. İn aşağıya. İndi aşağı. Senin oyuncaklarının yanında Derin. Sustu sustu sustu. Aa, şuna bak şuna. Şuna bak şuna. Ya tamam ısırdık birazcık. Ne oldun sanki? Derin seni azıcık ısırdı, bir şey olmaz. Döverim vallahi vallahi kafana vururum senin ha. Yakalayacağım şimdi seni, Derin yiyecek. Oh. Oh be. Ay arkadaşlar sonunda yakaladık muzu. Derin yiyor. Ya annem ye. Kaçıyor bağırıyor bir de bu deli muz ya. Niye bağırıyor bu muz anneciğim bu kadar çok sence? Akıllıdır. Sakın bir daha kaçma muz. Derin seni yiyip bitirecek.
Öyle mi kaçıyor? Ben bu muzu döverim anneciğim. Çabuk ye Derin, yine kaçacak. Bağıracak annem, bizi korkutuyor. Korkutuyor bizi. Ver birazcık da ben ısırayım seni. Bu kovanı koparttım senin muz. Bir daha yaramazlık yaparsan seni hep yerim ha. Derin de ısıracak şimdi seni. Gel annem şunu bir ısır. Isır.
Nerede?
Burada burada. Burada kaçacak. Isır çabuk. Hı. Hı, hı. Oh çatladı patla arkadaşlar. Bizim kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu muz yine kaçacak. Ben bunu tutacağım yine, tamam mı?